Osmanlı'nın gerilediği 18. yüzyılda Napolyon kimsenin beklemediği bir anda sefere çıkarak Kuzey Mısır'a tamamen egemen olmuştu. Kolayca kazandığı bu başarılardan sonra ise Suriye'yi işgale karar vermişti. Napolyon, Mısır'da kalıcı olabilmek için Suriye'nin elde bulunması gerektiğine inanıyor, aynı zamanda Suriye'ye ilerleyince Osmanlı Devleti'nin de şartlarını kolayca kabul edeceğini sanıyordu. Mısır'daki kolay ilerleyişinin daha da kolay olacağını düşünen Napolyon'un hayalleri Akka surları önünde suya düşecekti. Bugün İsrail sınırları içinde bulunan Akka kentini savunan komutan 70'lik bir ihtiyar Cezzar Ahmet Paşa'ydı. Napolyon Ahmet Paşa'nın ismini duymuştu. Ancak kendisine değil rakip, savaşı tamamlayacak gücü bile olacağını sanmıyordu. Napolyon öncelikle Cezzar Ahmet Paşa'ya bir mektup yazarak ömrünün ahir zamanında kendisini kurtararak ibadetle meşgul olmasını, kaleyi teslim etmesini teklif etti. Ahmet Paşa elçiye şu cevabı verdi. Devlet-i Ali Osman bu şehri size teslim etmek için beni vezir yapmadı. Ben Boşnak Cezzar Ahmet Paşa'yım. Şehadet rütbesine ulaşıncaya kadar şehirden size bir damla bile içecek vermeyeceğim. Napolyon, ününü sıkça duyduğu Cezzar Ahmet Paşa'ya iki kere elçi gönderdi. Ancak Ahmet Paşa elçileri idam ettirdi. Napolyon şiddet düzeyini oldukça artırıp iki hamlede kenti kuşatıp ardından 24 saat içinde hiç durmadan süren top ateşine tuttu. Akka kuşatması uzadıkça uzuyordu. Ancak 70 yaşını aşmış Cezzar Ahmet Paşa'yı yıldırmak pek mümkün olmuyordu. Yeri geldiğinde şehre giren askerlerle bile kılıç kılıca savaşıyordu. Barut dumanları dağıldığında Napolyon daha büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü saldırıya yolladığı birliklerin önemli bir kısmı yok edilmiş ve kalanlar Ahmet Paşa'nın eline esir düşmüştü. Tarihin en hırslı komutanlarından birisi olan Napolyon kolay kolay pes edecek bir general değildi. Fakat kalenin büyük burcunu dahi yıkmasına rağmen kaleyi bir türlü zapt edemedi. Geri çekilme kararı alan Napolyon yüzlerce askerini esir vermişti. 3. Selim'in kurduğu Nizam-ı Cedid ordusuyla Napolyon'u durdurmayı başaran Cezzar Ahmet Paşa büyük bir zafer kazanmıştı. Bunun üzerine Napolyon, "Akka'da durdurulmasaydım bütün doğuyu ele geçirebilirdim" diye söyledi. Ölümüne kadar Akka Beylerbeyliği vazifesini yürüten Cezzar Ahmet Paşa 7 Mayıs 1804'te vefat etti.